Evet.
O zaman
Ya ben kaç bir oturuyor içeri ya.
Şurada dursun ya.
Gel buraya gel. Gel abi gel abi gel.
Gel buraya gel.
Gel Altan gel.
Girmeyin burayı.
Altan bak.
Arkadaşlar avukat.
Avukat. Işığı alalım şöyle.
Şöyle şöyle.
Gel abi gel.
Ha.
Şimdi arkadaşlar şu an çocukların e, psikoloji uygun, psikolojileri uygun olmadığı gerekçesiyle e, ertelendi bu kararın infazı.
Protokolü alsana.
E, yani sizden ricam çocukların çok hassas olduğu bir dönem.
Evet.
E, hani bu açıklamayla yetinelim, o kadar sadece.
İndir mikrofonu.
Bu e, bir hukuki gerekçesi var mı efendim?
E, bu uluslararası bir sözleşme gereğince.
Hı?
Hı hı.
Yani İ L O mu?
Hayır. E, uluslararası sözleşme, yani bu davanın dayalı olduğu uluslararası sözleşme gereğince hani çocukların psikolojik durumu açısından şimdilik ertelendi.
Mikrofonlar açık mı?
Mikrofon aç Osman.
Girmeyin abi. Girmeyin, girmeyin, girmeyin.
Osman mikrofonu aç.
Girmeyin. Bekleyin.
Bana çocuklarım kaçırdım diye bir sürü yalanlar dolanlarla artıya orada Almanya'da televizyona çıkıldı.
Abi şöyle geri çıkın ya. Abi indirsen onu biraz.
Eski eşim adresimi bir çok iyi bildiği halde defalarca geldiği adrese söylemedi, gitti çocuklarım kaçırıldı diye.
Evet.
Ve kendisi çok iyi biliyor ne hem telefonumu hem adresimi, her şeyimi.
İftira mı attılar?
İftira. Geçenlerde bir sürü yalan dolanlar, birisi kızı bir erkek çocuklarım kaçırdı, böyle böyle görüştüm. Ben hiçbir zaman çocuklarını kaçırmadım. Bu baba, benim çocuklarım orada o anne tarafından defalarca dövüldü, şiddet gördü.
La indir şunu biraz indir.
Kimsenin umrunda olmadı. Orada Jugendamt, Aile Bakanlığı defalarca yazı yazdı. Yazılı sözde gittiler kahve çay içmeye. Hiç kimse ilgilenmedi bu çocuklarla.
Ayrılma gerekçeniz de şiddet miydi? Neydi?
Ayrılma gerekçem anlaşmazlık oldu. Çok, baktım çocuklarımı bu sefer benden ayırmak istediler.
Evet.
Oranın kanunlarını kullanarak özellikle ırkçılık, özellikle ırkçılık, Türk olduğum için bana maddi manevi her türlü şiddeti, yani şiddetin ırkçılığı gösterdiler. Her türlü.
Evet. Ee,
En son en son mahkemede boşanma davasında boşanma davası geldi. Çocukların velayeti söz konusu oldu. Özür dilerim, kusura bakmayın. Bana protokol çıkardılar. Ben kadın hakkında dolancıktan dava açmıştım. Çünkü kendi satın aldığım evimden atıldım. Geldi bu evi babamdan annemden parasını babamdan annemden. Ben ona dolancıktan dava açtım. İtiraz ettim. Ama kendi evimden atıldım. İki buçuk ay Almanya gibi bir yerde dış, araba içinde yatıp kalmak zorunda kaldım. Çocuklarıma ulaşamadım.
Mahkemede de geldiler. En son boşanma davası geldi. Ben çocuklarıma özellikle dedim, doktor raporu istiyorum. Çocuklarım burada dövülüyor. Hakim çıkardı beni. Birkaç kere vurmuş, ne olacak? Hakimin dediği bana bu. Benim Alman vatandaşlığım olduğu halde beni Türk olarak her türlü ırkçılığı yaptılar. Her türlü.
Evet.
Benim savaşım sadece çocuklarımı korumam. Bir daha dövülmesini, tekmelenmesini istemediğim için ben kaçırmadım çocuklarımı. Sadece koruma şeyi.
Volkan Bey, bu aşamadan sonra ne olacak çocuklar?
Valla şu anda icra e, vermedi. Çünkü çocuklar burada kalmak istiyor.
Evet.
Gitmek istemiyor. Aynı ortama, aynı dövüldükleri ortama dönmek istemiyorlar. İsterseniz ben defalarca daha önce de bildirdim.
Evet.
İsterseniz çocuklarla da konuşursunuz. Ne istediklerini ben çıkar giderim, konuşun, birlikte konuşun. Hiç sorun değil. Ama çocuklarım burada dövüldüğü için, anne tarafından şiddet gördüğü için gitmek istemiyorlar. Aynı ortama dönüp dön, dönmek istiyorlar. Geçen yıl buraya geldiğimizde Ağustos'unda okul ben kaçırdı deniyor. Ben bir hafta sonra geldim, bunların ikametgahlarını burada. Normal, ofisiyel, bunların hepsinin belgeleri var, yazılı. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gene denkliklerini yaptırdım ve süper dersleri de süper pek iyi.
İstedim, hiç gidemedim.
Evet. Annen babanı göstermiyor muydu orada?
Ben babamı aramak istedim, hiç vermiyor.
Anladım.
Çünkü babamı daha çok seviyorum ve e, burada da daha iyi arkadaşlarım var ve e, burada daha güzel bir arkadaş.
Mutluluklar diliyoruz. Şöyle bir çocuklarla sağlıklı fotoğraf alabiliriz. Beyler çekilin. Hadi. Açıl bir. Fotoğraf çekin.
Volkan.
Bana el salla. Çek çek lan onu. Allah Allah. Sokuyum ya.